Lan. Şu an tüm herkes beni yakaladı mı? Şu an bekliyoruz. Round başladı herhalde. Yok hala bunlar. Bakıyor. Onun povundan bakıyor zaten. Ay ben çıkmıyorum ki şeyden. Aman neyse. Şu an gitmem lazım. Niye? Ekstrem mi seçtik lan biz? Eyvallah. He, ay seçmişiz. Tamam, iyi. Ay seçtiysek. Lan. Allah rızası için skip yapamıyorum burayı. Çünkü burası biraz sıkıntılı geldi ya bana. Lan. Ama bu yayını kimse gelmeyecek de kapıyor. Lan. Siyah ışık. Heh. Gel git. Murra! Canavarlar orada doğacak. Hemen çerçeveyle kapatın abim orayı. Murra! 16 saniye var zaten. Allah. Bakayım birisi geldi diye yok. Ama neyse. Çıkılay çıkılay. Allah. Amsterdam diye başlıyoruz. Neyse birisi geldiğinde zaten yazıyor üstte. Eyvah! Eyvah geliyor. Next bot geliyor. Koşun lan. Koşun hacı. Allah. Oy. Allah. Oy oy oy. Koş lan. Arkamda bir tane palyaço var. Ağzına. Kaç oğlum kaç kaç. Ağzınıza. Oh. Korktum lan. El feneri el feneri. Aç lan şu el fenerini. Koşun. Geliyor. Allah. Vallahi Allah. Allah. Eyvah. Koş. Koş. Allah.
Tamam gitti. Gitti. %100 gitti. Bence gitti. Hadi hadi. Bir şey mi geliyor lan ona? Allah! Oy! Burası kapılı. Hop! Canavar mı geliyor? Oh! Eyvah bir şey geliyor. Karakter hızlandı. Hop! Abi yok. Gidilmiyor da. Koşun. Allah. Açılmıyor lan bura. Eyvah. Çatladık herhalde. Açın. Devam o zaman. Allah. Bu aralar kanal batıyor herhalde. Hiç kimse gel, herkes gelirdi. Buraya koruma alanı yapabilir miyiz? Abicim orası açılmıyor. Ablacım burası da açılmıyor. Eyvah Ronaldo ölmüş. CR7 yazıyor işte. Ana. Yendik yendik. Ezwin. Next yapalım. Çıkılvey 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 çıkılvey. Hatamata hove hatamata hove. O ne lan? O ne? El fenerini yine de alayım. Allah be. Lan canavar mı var? Koşun. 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 Bu çöl haritası çok zor. Ama buraya geçtiğimizde kolay herhalde. Eyvah! Eyvah geliyorlar. Nereden geldiklerini de biliyorum. Allah. Orada. Vallahi orada. Bu kanalın amacı da ne? Eğlenceyi keşfetmek. O zaman nerede lan? Tamam. O ne lan? Ezberle. Şimdi canavar mı beni kovalıyor? Yoksa ben mi onu? Abi! Aa!
Ne yapıyorsunuz aga ya? Öyle troll mü olur? Ağzına Mr. Beast abi, Mr. Beast abi 1000 yıllık abone. Abi vallahi 1000 yıllık abone. Ağzınıza, ağzınıza, ağzınıza. Tok otomobilimiz yerli mi milli direksiyonda dünya lideri. Bu yayına iyi ki de hiç kimse girmemiş. Tok otomobilimiz yerde mi milli direksiyonda dünya lideri. Tok otomobilimiz yendi mi milli direksiyonda dünya lideri. Buradan. Buradandı. Buradandı vallahi ben şey yapamam. Şura. Aynen. Abi bekleyin. Ay. Bakın abiler, ablalar. Buraya geçemeyeceğine emin miyiz? Belki kırıp geçebilir. Az önce zaten yere yapıştım şuradan. Ağzına. Bu Allah belanızı. Ya oğlum bekle olduğun yerde ya. Al. Canlandırdım işte. My my my. Oy burası kaynıyor kaynıyor. Ben şunu bir özel yere bir götüreyim. Lan canavarların giremediği yere. Zıplayamıyorum da zaten ağzına. Öldüm lan. Öldü herhalde. Ah! Ya ben niye saharım ya? Sans mu? Eyvah. Eyvah! Eyvah! Geliyor. Geliyor. Vallahi geliyor. Ağzınıza. Lan geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Ses telim değişti. Ne oluyor? Lan Mr. Beast var. Ezberledim. Yardım edin alşağ. Mr. Beast geliyor. Hızlı. Eyvah. Yendik herhalde. Ama yenmişim. Lan ben az önce ölmüştüm ama nasıl canlandım? Next yaptım. El fener de hiç boka yaramıyor. B, M, I, I, K, O. Bakalım biri var mı? Hala yok. 8 dakikadır yayındayız. Chat'e bir şey yazsalar zaten görebilirim. Biz yine koruduk zaten burayı.
Jungle yaptım. Allah sizin belanızı merdiven atın lan. Lan adam da değil ki. Allah! Popcat geliyor. Koşun. Pop kedi. Allah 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 Allah. O geliyor. Ses telimi değiştirdi bu oyun. Allah sizin belanızı vermeye. Aha. Bir şey mi var? Bir şey mi var lan? Ay. Tövbe estağfurullah. Bu nereden çıktı? O şey. Allah! Mulura. Abi siz buraya parti kurmuşsunuz. Ama ön kısımda olacak. Ön kısımdan vallahi next'ler gelir. Ayrıca bu boşluk ne olacak? Lan geçilmiyor ki oradan. Abi bizim buranın güvenli olduğundan emin miyiz? Akşamın körü. Hava aydınlatılmayacak karanlık. Bence hayatta kalamayacağız ya. İyi. Ne? Oraya ne? Yani gittim oraya gittim buju. Muşkamilise geçit karpincu. Hala sıfır kuşu. My my my. Şimdi bir itersem sizi var ya. Allah! Geliyor. Bakın önden gelebilirler. Önden gelebilir bu canavar. Allah! Oy! Oy! Oy geliyor, geliyor, geliyor. Bizim buradan kaçmamız gerekiyor. Mr. P6 Amen olay. Mr. Koşun. Where is this Mr. P6? Eyvah. Mr. Six. Mr. Koş, koş. Oy.
Ay, ay. Şurayı hemen kapayın. Şuraları hemen kapatın. Kalbim kırıldı ve... Ay, kalbim kırıldı diyorum. Kalbim yalan oldu. Ne oluyor? Neredeyiz biz? Tövbe estağfurullah. Bura ne lan? Bir canavar uldesine geldik sandım. Ben başkalarını takip edeceğim. Onlara güvenim var. Lan bu ne labirent mi bura? Backrooms'a düşmüşüz. Evet ben bir şey. Yanında da bir tane evvel. Ne yapıyorsun lan sen? Tripçi. Allah. Bir şey geliyor. Ben şöyle eğilsem. O ne lan? Ay ben eğileyim hele. Oy, oy, oy. Abi yerdim. Allah belanı gerizekalı kız. Sayende öldük. Şöyle trip trip atıyor. Ya Allah. Biri gelsin buraya lütfen. Şu gerizekalı kızı kurtarmayın. Aman lan sen tek başına kendi çarene bakarsın. Ben gidiyorum. Ne? Ay, kurtar. Lütfen kurtarın. Yes. Kurtuldum. SSN. Mi? SSN. Simona hasta olmadı. Allah rızası için şu kızı kurtarmayın dedik, kurtarıyorsunuz ya. Oğlum siz ne türden bir malsınız? Kız trip atıyor ölmemiz için. Trip yani. Resmen trip çocuğu. Allah.
Sniper'lı adam. Sniper'lı bir gerizekalı var. Altta da arkasından gökkuşağı sıçan bir kedi. Hey Allah macun. Bak şimdi. Gider. Hoş. Kırmızı oda. Boş ver Allah Allah. Allah. Ben nereye gidiyorum? Her yer kaskaranlık. Yok ben vallahi gelip geçip geldiğim yerden gidiyorum. Lan bu ne? Arka odalar backrooms'a mı düştüm? Oy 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 geliyor. Geliyor. Yendik. Win. Win. Abi biz hemen saklanacağımız yeri mi seçsek? Saklanacağım yer bence... Oğlum, bu ne, tüm kızlar bir yere gidiyor. He, bizim saklanma yeri. O ne lan, kapsül niye kuruyorsunuz? Kapsül niye kuruyorsunuz? Tüm herkes korumasını koysun. Hatta iki tane koruma koyun çünkü ben de bilmiyorum. Bu niye kırmızı? Lan buradan gelirler ya. Siz gerizekalı mısınız? Buraya geçtiğimizde ölmeyeceğiz mi sanıyorsunuz? Bunlar mal herhalde ya. Oğlum bu ne? Hayvan gibi boşluk açmışsınız. Şuna bak ya. O ne lan? Jack Peter mı? Jack Peter abi. 17 dakikadır tüm canavarlar üstüme geliyor. Şuna bak ya. Şuna bak. Jack Peter. Çıldırıyorum. Ne bakıyorsun lan sen de gevşek. Geriye korkuyorum. Allah. Oy, nereden atladı lan o? Nereden atladı o?
Nereden geliyor lan? Ay. Hadi lan gelsenize. Eşşoğlu eşekler. Hadi gelsenize eşşoğlu eşekler. Hadi gelin gel gel. Jack Peter kılıklı maskot. Hadi gel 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 gel. Yiyorsa gel. Hadi hadi ne oldu? Heh. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şu arkayı kapattınız mı tam oldu. Bu nasıl öldü ley? Oğlum niye aşağı atlıyorsun? Bunlar geri... O ne lan? Bir bakın. Uzaya çıkmış. Abi hile açmış o. Tam izleme yerim şu an. Şu an hiçbir yere bir şey gelmedi. Ne yapıyorsunuz lan siz? Tövbe estağfurullah. Telsiz de bir şey yapıyor. Lan arkadaşınız mı konuşuyor? Ananı. Yedim. Abi, abi kurtar. Abi Allah cezanı abi. Abi lütfen abi. Oh. Bunu kurtarma operasyonunu almalıyız. Koşun. Buradan geliyorlar artık. Evet, yendik, yendik, yendik. Ne yendik, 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 yendik. Ne oldu şimdi? Abi ben de geleyim. Bu önden gelemeyecekler mi acaba? Bari şuraya kalkan koyun. Allah rızası için. Buradan kim geçecek? Bak oğlum ben de geçiyorum. Survive Bobo mu? Eyvah ben bunu biliyorum. Siyah bir canavar. En hızlı karakter o. Demiştim. O ne lan? Ezber Ananızı. Nasıl dayanacağız acaba biz burada? Oğlum bu ne aşağısı? Bobo kaynıyor. Yardım edin. Benim yukarıya çıkışı bulup oradan bizimkilere haber vermem gerekiyor. Abim. Lan. Eyvah, burada da kimse kalmamış. Hey, hayvan duyan yok mu? Lan canlandırsana. Allah bunun belasını. Abi tamam, canlandır. Katakuri. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah, ben de kötü durumdayım. Oy oy. Allah. Oy. Oy. Allah. Ben nasıl iyi olabildim şu an? Abi biri Allah'ını seven kurtarsın beni. Merdiven şurada tabii. Kaç saniye dayandım? Eminim 32. Ya 53. Bence 53 saniyede. Hey. Tercihim oldu. L resmi. Abi gözünü seveyim, beni burada kurtarın. Lan ölmedim ki ben. Lan. Tamam. Şimdi expert seçim bence. Trap Rooms. Trap Rooms çünkü çok eğlenceli. Ya bu ne bir Run Roblox katılmış oyuna. Roblox'ta bir oyun var. O oyuna hep Roblox katılıyor. Roblox'u görüp arkadaş olmak isteyenler o oyuna girebilir. Eğer Roblox çıktı oyunun. Yıldırma başlasın. Şimdi ne oluyor? Lan Trap Room senin. Eyvah. Burayı hemen bariyerle kapatın abim. Bariyerle kapatın. Ben meyve...
Peki. Trap Rooms'u ben herhalde hatırlıyorum. Yusuf'la oynamıştım. Ay. Murra. Ne oluyor ne? Oy demiştim. Demiştim vallahi ben bunu turuncu adamla oynamıştım. Vallahi ben bunu turuncu adam Yusuf'la oynamıştım. El feneri mel feneri. Bizim bu sefer bariyer koymamıza gerek. Oy, Love boşaldı. Öldü lan bununla. Lav yaklaşıyorsa hemen kaçıyoruz. Oy. O ne lan, Sonic mi? Allah! Hadi bay bay. Bu yayınlık bu kadardı. 25 dakika tek başıma.